Üç hafta önce seyrelterek diktiğimiz fidelerin bakımını anlatacağız bugün. Öncelikle fidelerin nasıl gübrelendiğini gösterelim. İlk fide ekiminde yanmış gübre kullanmamıza rağmen üç hafta sonraki bu bakım aşamasında yaş inek gübresi kullanıyoruz. İnek gübresini sebzelerin yan tarafında oluşturduğumuz karıklara yavaş yavaş yayıyoruz. Bu işlemi yaparken gübrenin sebzelerin yapraklarına ve çiçeklerine değmemesine dikkat ediyoruz. Gübreleri bu karıklara yerleştirdikten sonra şerbet haline getirmek amacıyla üzerine bolca su veriyoruz.